Merhabalar arkadaşlar. Şu beyaz aracın yanına dik L park yapacağız. Geri geri dik park yapacağız. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? O arabanın yanına bir kapı açacak şekilde mesafe bırakarak durmamız gerekiyor. Paralel parktan daha uzak duruyoruz dik parklarda. Şimdi gidiyoruz. Ne zaman durmamız gerekecek? Bizim arka camımızdan ya da kelebek camımız varsa oradan o aracın sağ stop lambasını görene kadar geriye geleceğiz. Evet, ben şu anda gördüm ve durdum. Artık ne yapıyorum? Direksiyonumu park edeceğim alan sağda olduğu için tam sağa çeviriyorum. Bunda geri açma falan yok. Vitesimi de R'ye geri konuma alıyorum. Artık yavaş yavaş kontrollü bir şekilde geriye doğru geliyorum. Aynalardan kontrol ediyoruz. Hem sağımızı hem solumuzu kontrol ederek gelmemiz gerekiyor. O aracı değmediğimizden eminiz çünkü aynalara bakıyoruz. Karşıya dik olana kadar geri gelme işlemimizi yapıyoruz. Evet, bakın şu an ben karşıya dikim. Artık durdum. Ne yapıyorum? Direksiyonumu tam tersi yöne iki tur olarak açıyorum. Yani tekerlerimi düz konuma getiriyorum. Şimdi geriye gelme işlemine devam ediyorum. Arabamı içeriye sokacağım bakın. Evet. Gördüğünüz gibi yandaki araçla paralel bir şekilde, dik bir şekilde durduk.